Bismillahirrahmanirrahim. Dersimiz başlamıştır. Bugünkü dersimizin konusu lafzatullah ve zamir. Bismillahirrahmanirrahim. Lafzatullah ne demektir? Bunu sizlerle paylaşacağız. Bütün Allah dostlarını kanalımıza davet ediyoruz. Abone olmadan, beğenmeden geçmeseniz bizler de duacı olur diyoruz. Eğer ki bütün müminlerimize, bütün Allah dostlarına faydalı bilgiler veriyorsak ne mutlu bizlere diyoruz. Rabbim okumayı, okutmayı, öğrenmeyi, öğretmeyi bütün ümmeti Muhammed, bütün Allah dostlarına kalbine rahim düşürüp öğrenmesini nasip eylesin diyoruz. Başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Lafzatullah. Allah lafzındaki lam harfi bu lafzat, lafızdan önceki harfin harekesi üstün veya ötre ise kalın, esre ise ince okunur. Tekrarlayalım. Lafzatullah, Allah lafzındaki lam harfi bu lafzdan önceki harfin harekesi üstün veya ötre ise kalın, esre ise ince okunur. Üstün veya ötre ise kalın okunur, esre ise ince okunur. Şemada buyurun. Huvallahu. Lafzatullah'ın çekeri var. Huvallahu. Harekesi üstün veya ötre ise kalın okutur. Üstün na, nasıl okuyoruz? Huvallahu. Huvallahu. Kalın. Huvallahu. Nasrullahi. Nasrullahi. Esre ise ince okutur. Üstün ise üstün ve ötre ise kalın okuyoruz. Huvallahi. Nasıl okuyoruz? Kalın. Huvallahu. Nasrullahu. Hi. Nasrullahi. Kâlellâhu. Kâlellâhu. Burada bir elif çekiyoruz okunuşlarda. Kâlellâhu gibi. Lillahi. Lillahi. Hi dediğimiz zaman esre ne oldu? İnce oldu. İşte bu şemada lafzatullah'ın anlamı bu şekil. Lillahi. Hi. Hi. Hi diyoruz. Ne oluyor? İnce.
Üstün olduğu zaman, ötre olduğu zaman ne yapıyoruz? Hü'nün üzerinde ötre var. Hü kalın oluyor. Hü üstün var. Hüvellahu kalın oluyor. Lillahi li esre li esre hi esre. Ne oluyor? İnce oluyor. Eminim anlamışsınızdır. Huvallahu kalın. Nasrullahi Nasrullahi na kalın, su kalın, hi bunlar üstün ötre kalın, hi ise ince okutur. Nasrullahi Kalu Kalallahu yine kalın, lillahi ince, lafzatullah işte bu demek. Bu harekelerde, bu harflerde kullanıyoruz. Üstünlü, esreli, ötreli. Lillahi min dunillahi min du kalın ötre, lafzatullah'taki çeker la kalın, esre ise nihi, ni de var, hi de var, ince okuyoruz. Eminim anlamışsınızdır. Tekrar edelim. Huvallahu nasrullahi kâlellâhu lillahi ince, billahi bi esre ince, la kalın, hi ince. Billahi min dunillahi min dunillahi vav'da okunuşta o Kur'an-ı Kerim'de okuduğumuz zaman vav'lardaki bir elifi unutmuyoruz. Burada lafzatullah'ın yanında elif var. Yine uzun elifi, bunu da unutmuyoruz. Min mesela okunuşlarda min dunillahi min dunillahi min dunillahi bu şekil. Zamir ne demek? Küçük hemze, zamir ne demek? Zamir kendinden önce harf harekeli ise uzatılarak, cezimli veya hareketsiz ise uzatılmadan okunur zamir. Kırk hemzeye benziyor. Zamir kendinden önceki harf harekeli ise, kendinden önceki harfe üstünü esresi var ise Ötresi cezimi değil, üstün esre ötresi var ise harekeli ise uzatılarak, cezimli veya hareketsiz ise de uzatılmadan okunur. Cezim ve hareketsiz olduğu zaman cezim harekeli harf değildir. Sakin nun gibi hareketsiz harftir. Uzatılmadan okunan harflerdendir. Zamir kendinden önceki harfi harekeli ise uzatılarak okunur. Cezimli veya hareketsiz ise de uzatılmadan okunur. Şimdi şemada göstereceğiz. Bunlar harekeli. İnnahu, innahu, lahu, maluhu. Bu harekeli ne yapıyoruz? Uzatılarak okuyoruz. Uzatılarak okuyacağız. Maluhu, Rabbihi. Uzatıyoruz. Çeker var. Hi'nin altında çeker var. Eğer ki hi'nin yerinde hebze olduğu zaman ne yapıyoruz? Onu da aynen hareketsiz cezim gibi okumamız gerekiyor. Çünkü kırık hebze olduğu zaman, üzerinde cezim olduğu zaman o da hareketsiz harf olarak nun cezim gibi, sakin nun gibi okuyoruz. İnnahu, lahu, maluhu. Burada bir elif var. Med yapıyoruz. Maluhu, Rabbihi. Bunda yine bir elif çekmemiz gerekiyor. Çeker var. Rab, Rabbi, hi, Rabbi, Rabbi, hi değil. Rabbi. Çok küçük yazı. Rabbi, Rabbi. Evet, bu cezim. Rabbi, Rabbi. Aleyhi, aleyhi, minhü. Nun harfi hareketsiz. Cezimli veya hareketsiz ise uzatılmadan okunur. İşte bura. Minhü uzatılmıyor. Nun harfi hareketsiz. Minhü diyerek okuyoruz. Ka, te, ka, te, lu'dan, lam harften, lam harfinden sonra vav var. Ne yapıyoruz? Uzatır, uzatıyoruz. Çünkü harekeli. E, vav'dan önceki harf harekeli. Kateluhu. Kateluhu. Lühü harekeli bu. Fihi harekeli. Minhü nun sakin nun hareketsiz. Zamir bu demek.
Tekrar edelim. Zamir kendinden önceki harfi harekeli ise uzatılarak okunur. Cezimli veya hareketsiz ise de uzatılmadan okunur. Bunu sizlerle üç tekrarlı tekrarladık. Evet. Furkan suresi altmış dokuzuncu ayetteki, ayetteki fihi mühane mühane daki zemir bu zamir bu genel kuralın dışındadır. Uzatılarak okunur. Fihi demin buyurduğum gibi fihi ne yapıyoruz? Uzatarak okuyoruz. Fihi burada bu lafzatullah, bu zamir. Fihi Rabbihi Rabbi burada okuduk. Rabbi Rabbi. Evet, bu şedde çok ufak yazılmış. Rabbi yanlış yanlış bilgi vermeyelim. Bu iyice iyice bakayım. Evet. Şedde. Ee, Rabbi çekeri var. Ne yapıyoruz? Rabbi fihi mühane üç elif yapıyoruz. Mühane mühane üç elif. Deki zamir bu genel kuralın dışındaki uzatılarak okunur. Kuralın dışındaki olarak uzatılarak okunur. Fihi fihi harekesi hareketsiz ise uzatılmadan okunur. Uzatılarak harekeli ise de cezimli veya hareketsiz ise de uzatılmadan okunur dedik. Evet. İnnehu lahu maluhu rabbihi aleyhi aleyhi minhu nun sakin nun hü ötre esre cezim ötre kateluhu vav var. Vav'da bir elif çekiyoruz. Med yapıyoruz. Kaluhu çünkü önündeki harf harekeli. İşte bunu demek istiyor. Fihi bunun gibi. Fihi fihi daki zamir bu genel kuralın dışındadır. Uzatılarak okunur. İşte demin dediğim gibi. Fihi. Evet. Sekte nedir?
Şöyle kameramı. Evet, sekte nedir? Nefes almaksızın sesi bir müddet kesmektir. Kur'an okurken nefes almaksızın bir müddet durup aynı nefesle devam etmek suretiyle yapılır. Kur'an-ı Kerim'de dört yerde sekte yapılır. Bunlar nerede yapılır? Şimdi bunu sizlere açıklayalım. Sekte dört tanedir Kur'an-ı Kerim'de. Bunlar nerede yapılır? Yasin suresinin elli ikinci ayeti ayette, Müteffifin suresi on dördüncü ayette, Kıyamet suresi yirmi yedinci ayette, Kehf suresi bir ve ikinci ayette sekte yapılır. Evet, şöyle. Min mer kadina haza sekte yapılır. Küllebel kellebel kellebel rane kellebel rane Mütaffifin suresinde. Kıyamet suresi ve kîle ve ve kîle men ra'in raik ve kîle men raik rakin ve kîle men raki. Rakin e, üstünü e, esre var, çift esre var. Cezim olduğu için ne yapıyoruz? Bunu okumuyoruz. Nasıl duruyoruz? İşte Kıyamet Suresinin yirmi yedinci ayet-i kerimesinde bu gibi hareketler geldiği zaman ne yapıyoruz? وَقِيلَ مَنْ rak rak diye duruyoruz. Çünkü cezimi var, tenvini okumuyoruz. وَقِيلَ مَنْ rak. Kehf suresi bir ve ikinci ayette İvacan, İvacan uzatıyoruz. Çünkü önünde elif var. İvacan.
Kabinen, kabinen. Bak k'de tenvin var ama rak diye okuyoruz. Tenvini okumuyoruz. Burada tenvin harekeli. Ondan önceki tenvin C'nin üzerinde tenvin olduğu için burada elif var. Ne yapıyoruz? Bunu uzatılır. Ama bu cezim olduğu için kalkala yapıp kırt kesiyoruz. İvacen, kayinen, kayinen, min merkadina, haza, haza, kellebel ra'an, ra'an, ve qile, ve qile men rak. Nunda yine sakin. Men rak, ivacen, kabinen. Sadakallahul azim.